Yusuf hoş geldin.
Hoş bulduk abi. Gene balları getirmişsin. Peteğinin, meteğinin.
Allah
Bal isteyen de şu numaradan isteyebilir arkadaşlar.
Aynen.
Göster abi, peteklerin kilosu ne kadardı? Göster.
Petekler 400 lira.
400 lira böyle. Kilosu.
Kilosu 400.
Balın güzelliğine bak.
Sırı mırı her şey üstünde duruyor.
Her şey üstünde abi, her şey üstünde.
400 lira bu petek balın kilosu.
Evet.
Türkiye'nin her yerine kargo yapıyor.
Her yere gönderiyorum, her yere.
Kargoyla da anlaşman var.
He, var. Her yere gönderiyor.
Petek 400. Süzmelerin kilosu ne kadar abi?
Süzmeler 300 lira.
300 lira kilosu.
Aynen, hiç farkı yok.
Tenekeyle alırsa 5000 lira.
5 lira.
27 kilo, 26 kilo.
27,5 kilo, 27 kilo, 28 kilo da gelen var. Ama biz 27 kilodan veriyoruz.
27 kilo yani.
5 lira.
He, 5000 lirada bir teneke bal. İsteyen şuradan sipariş verebilir. Biz de etiketleriz yine. Tufanbeyli balı bunlar arkadaşlar.
Keven balı, Kekik.
Keven balı. Keven, kekik balı.
Evet.
Çiçeğimiz bol.
Çiçek çok.
Tamam abi.
Çağaşır. Çağaşır da çiçek mi? Çok.
Aynen. Kolay gelsin abi.
Hadi güle güle, sağ olasın ama.